Evet. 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 <laughs> Ya arkadaşlar ben bu oyuna ne zaman girsem sinirlerim bozuluyor ya. Gerçekten ya. Şu an üçüncü bölümden beraber Outlast'tan sizlerleyim dostlar. Lanet olsun, internetten baktım. Arkadaşlar bu oyunda silah yokmuş ya. Hani bir ümit, hani silah vardır diye ben devam ettim. Şu an ikinci bölümü bitirdik. Üçü çekiyoruz. Şu anda bir gün sonra. Yani üçüncü bölümü bir gün sonrasında çekiyorum. Ee, arkadaşlar oyunda silah yok. Bu oyun tamamıyla kamerayla e, ve pil yardımıyla hayatta kalma üzerine kurulu bir oyunmuş. Yani oynanışına bak, hani sadece oynanış kısmına baktım. Hani dinamiklerine baktım, silah var mı diye. Ama silah yok. Yani ben tuttum. Eğer siz de benden beraber tutmaya devam etmek istiyorsanız bu buyurun yani. En son üçüncü bölümde kaldık. Hayırlı olsun yani. Nerede kalmıştık çok hatırlamıyorum. Dün kapattım ama bayağı da oyun da oynadım. Ne oluyor lan? Bir dakika, bura nere? Bura nere oğlum? Ha, buradan aşağı mı atlıyorduk? Dur bakayım bir dakika. Şimdi dostlar sizlerden ricam, videoya başlamadan önce bana ve kanalıma destek olmak için dostlar kanala abone olup videoyu beğenip lütfen bildirim çanını tüm olarak işaretlemeyi unutmayın dostlarım. Ee, kulaklık falan takın. Bu oyun çünkü garip bir oyun. Benim nerede ne zaman ne yapacağım hiç belli olmaz. Yakınınızda yörenizde bir eşiniz dostunuz akrabanız varsa uyarın. Garip sesler çıkabilir. Ya hak! Dur lan bir dakika, pil durumumuz ne? Tamam. Dur. Aa, duvarda Walrider yazıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ortalık Ortalık yine kan gölüne dönmüş. Bismillah. Selamun aleyküm. Yeğenim. Lan. Ya of. Bir kere ben bu oyuna başladım ya. Ulan bunu öyle ya da böyle benim bir şekilde bunu bitirmem lazım. Dur. Pil, pil bitecek. Dur canım. Burada duş var değil mi sadece? Duş mahrum mu canım? Bakayım. Bir dakika. Bu ne? Pil al. Güzel pil var. Dur canım. Şimdi bir dakika, biz bu işi şöyle yapalım. Bir ihtimal şuradan aşağı dalacağız ama önce arkadaşlar gene akşam saati oynuyorum arkadaşlar. Korku oyunu akşam oynanır biliyorsunuz.
Ha bir dakika, geçen bölüm sonu ben bu duvara girmiş, şey buna girmiştim. Tamam dur. Aç bakayım. Kapı kilitli. Tamam, belli ki ben oradan gideceğim. Pili idareli kullanmaya çalışıyorum ama. Bir dakika, benim görevim ne? Duşlardan geçen alternatif bir yol bul. Tamam, burası. Tam buradan gideceğiz. Allah'ım, bu oyunu niye oynuyoruz biz ya? Dur. Ey sen lan. Ya şimdi soruyorum. Allah'ın adını verdim yani. Kim bu oyunu oynar? Oynayan illaki vardır da. Yani abi bu oyun bana çok klostrofobik. Bir de yani aciz hissediyor insan kendini bu oyunda. Aha. Daha da tutmaya başlayacağız abi. Aha. Kanalizasyona çıkmanın bir yolunu bul. Bulursam söylerim canım. Dur bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya arkadaş, hastanenin içi bitti de şimdi pokun püsünün içine mi düştük ya? Aa, birini atlıyor. Bak bu benim üzerime atlayabilir. Dayı. Şşt. Dayı selamun aleyküm lan. Oğlum nereden geldik bu çıkmazın içine yine biz? Bakayım bir dakika. Lan gündüz mü dışarıda? Yani arkadaşlar. Neden ama ya? Bir dakika. Bakın. Bu oyun kaç saat ona bakmadım. Spoiler yememek için hiçbir şeye de bakmadım ama. Ha dur canım. Tehlikeli işler oluyor ellam. Bir dakika, buradan geçiş var. Buradan. Asikometto. Dur. Bu ne? Merdiven. Kırılmış. Al bakayım. Ohu. Bir başvuru formunun arkasına kurşun kalem ile karalanmış olarak bulundu. El yazısının hastalarım, hastalarımızdan Peter, şey Peder Martin Arkambuch ile eşleştiği belirlendi. Bu tanrı gerçek. Bunca zamandır hayaletleri, ruhları ve deliliği birbirine karıştır, karıştırdık. Kasıtlı olarak cahillik yaptık. Saul'un gözlerinin içinde korku vardı ve bunun ötesini görebilen hakikati de görebiliyordu. Bu Walrider'dan bir lütuf. Kum İncil'i. Dünya üzerindeki en büyük kasıtlı olarak Tanrı'ya Tanrı'yı inkar etmektir. Bu vahiy alındığı zaman onu yayacak kalabalık uzakta değildir. Bu yer kurtuluş yolunun önüne geçmek için uğraşan günahkarların olduğu yer. Arkadaş siz sapıtmış, kafayı yemiş, tarikat mısınız, neysiz lan? Dur canım. Bir dakika, ben nereden geldim ki? Oğlum bura ne? Tövbe bismillah. Ne? Allah'ım ne oluyor burada? Şimdi oradan giriş yok canım. Ben nereden geldim? Ne oluyor? Tövbeler olsun. Ama ben buradan geldim. Bir dakika. O zaman dur. O zaman buradan gideceğiz. Lan ezbere mi gidilir? Dur canım. Dur. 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 Oyun kaydediliyor. Edilsin canım. Pili değiştir. Dur bir dakika. Vanayı çevirerek suyu akıt. Akıt gelsin. Bir dakika. Prison block train. Female ward train. Biz neredeyiz lan şu anda? Şurada bir X mix bir şey koyarız lan. Ama yeter ama ya. Yeter ya. Ha bir dakika. Bura dolu olduğu için buraya dalamıyor değil mi şu anda bu? Ha suyu akıt dedi. Burayı boşalt diye ellam. Dur yavaş yürü abi. Burada ne olacağı belli olmaz. Yavaş. Abi Allah belanı versin. Geliyor lan. Yine başımın belası geliyor. Geç. Geç. Ne oldu? Öküz oldu öküz. He? Pislik. Aa bak tuttuk yine tuttuk ya. Dur bir dakika. Dur canım. Buraya girer mi? Girmiyor ki. Bir dakika. Şimdi bir dakika bu bak bu boru kırmızı, bu sarı. Şimdi burada bir kırmızı bir sarı var değil mi Ellam? Ben bunu böyle anlayamam ki. Bu suyu akıtmak için lover. Yani kırmızıyı mı çevirmem lazım, bunu mu çevirmem lazım? Ne yapmam lazım benim? Bu da benim dilimde yine Allah'ın belası. Mal boku. Böyle eğilsek olmuyor mu? Şşş. Hale. Lan. Oğlum ne oluyor lan? Dur şu araya giremez bu ayı. Dur canım. Dur gerizekalı. Dur. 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 Bak. Buradan zaten çıkamaz. O zaman iyi. Şurada bir tutunabiliriz. İş aldık başımıza. Ya ben neden bu oyunu oynuyorum ya?
Ayı nerede? Ay dikkat dağıtabileceğiniz bir hani bir taş atayım onu oraya yön-, yönlendireyim de yok. Ayının zincirleri geliyor. O ayı beni buradan çekip çıkaramaz değil mi? Evet, çıkaramaz. Aha burada. Allah'ın boz ayısı. Şimdi gençler. İnşallah bu ayının gittiği yerde değildir. Dur bu arada ben içeceğimi takviyeleyeyim. O ayı bekliyor orada. Dur canım. Sana bir çözüm bulmamız lazım. O normal bir ilişki değil bizim seninle olan ilişkimiz. Bozboran ayısı. Ya neden ya o? Şimdi bu ayı böyle gidiyor. Dur canım. Dur. Biz şöyle yapsak. Biz şöyle bu yanlı bir gitsek abi. Dur bakayım. Git bakayım. Yani bir avantajımız olacak mı bizim buraya girmemizin? Bu niye? Ulan peşime takılırsa tuttun Aycan, hayırlı olsun. Nereye girdim lan ben? Bir yere girdim ama tövbeler olsun. Dur lan. Dur. Ulan! Harbiden var ya bak kazara girdim ha. Vallahi bak kazara girdim. Dur. Ayı oğlu ayı gelir mi acaba ya? Bir de bir dakika, buradan ileride bir yer var mı? Buradan ileride bir yer yok. Female drain. Acaba ben şeyin kısmındayım. Bir dakika, bu burada görüyor mu peki? Ben burada zor görüyorum. O görür mü acaba bir niye? Şöyle geçsem. Gel, gelemez buraya gerçi de. Bir dakika. Ben buradan çıktığımda gelir mi? Lan o adamı görmek istiyorum ben. Kafanı oraya çevir. Dur. Tövbe bismillah. Dur canım dur. Dur tohum. Geliyor. Geliyor mal oğlu mal burada. Acaba tutup çekme olayı falan var mı bunun? Ben ne tarafa döndüm? Ne oldu? Oyunda harita yok arkadaşlar. Ezbere gideceğiz. Ha bir dakika, ben şöyle geldim. Bura kapalı. Ben mecbur. Bir dakika. Böyle de gidemiyoruz. Tamam, demin buradan çıktı. Değiştir canım. Aa, ayı burada. E sen devamlı böyle gelirsen aşkım biz nasıl yapacağız bu işi? Uf, tat vermiyorsun. Benim çıkmam lazım. Acaba delik boşaldı mı? Merdiven deliği.
Benim seninle başım dertte. Yemiş yemiş sıçmamış. Hakikaten bak bunu yedi dört nöbetine yazmışlar sanki peşimde devamlı burada. Koca kıçlı. Kocaman kıçım var. Tamam şimdi buradan gitsem nereye gidiyorum? Buradan bir yere gidilmiyor. Ben mecbur buradan gideceğim ama ben mecbur bunun peşine gideceğim abi. Çok yavaş şekilde ılık ılık. Yok, çıkış yok çünkü başka türlü. Buradan çıkacağım. Buradan çıkacağım. Buradan çıkacağım da ben peki nereye geçeceğim? Bir dakika. Bekle. Lan salak ses çıkartma. Dur. Bu deliğin olduğu yer bura mıydı? Hayır canım. Bu salak oraya girdi. Benim oraya girmem lazım mı? Onu da bilmiyorum ki. Ben şöyle bir ileri gitsem. Ha burasıydı. Delik boşalmamış abi. İki tarafı boşaltacağız. Tamam, birini boşalttık. Ha o zaman şöyle yapacağım. Bu boruyla odanın yerini bulacağız. O şuradaki şablonun anlamı, şu şablonun anlamı bu. Biz sarı olan yere gittik. Gittik de canım. Allah belamızı verecek bak, ben diyorum size. Allah belamızı verecek. Hayaleti var. Tombix ayısı var. Bak geliyor. Şerefsiz geliyor. Şuradan gelemez. Bu her türlü buradan gidecek. Hayvan oğlu hayvan nerede? Şurada olabilir mi canım? Aa burada lan. Bekle. Çok yavaş bir şekilde. Şu an burada değil. Bu boru da buraya gidiyor. Sen bence Aycan yavaş yavaş yürü canım. Hızlı yürüyünce sesi duyuyorlar. Bir dakika. Gözleri görünüyor. Yeşil gözleri. Ömre bedel. Dur.
Bekle. Geldi, gördü beni. Hayır! Şerefsiz! Pislik! Hayır lan koş! Ormanın yakanın gözü kör olsun bozboran ayısı. Nereye geliyorsun mal oğlum mal? Anan nerede senin? Canım evladım, bırıs sozun canım evladım, gir şuraya. Pislik. He? Mal oğlum mal. Oy. Derdimiz var. Şerefsiz. Ne güzel ben gidiyordum şuradan ya, ılık ılık ya. Dur. Ha gene burada. Mal oğlum mal. Baba baba. Pislik. Ya ben ne yapacağım bundan ya? Şimdi pili tasarruflu kullanmak adına gidemedim ki ileri. O orada beni görmeseydi, ki görmemesi mantıksız olurdu. Evet, o oyun güzel yapmışlar orada oyunu. Ya orada duran şeyi görürsünüz abi mantıken yani. Dur bir dakika. Dur canım. Salah, salah. Salah oğlu salah. Dur. Ama kırmızı orası. Buradan giriş yok. Dur. Ha yine gördü beni Allah'ın belası. Geliyor. Geliyor. Yine şerefsiz. Lan ne oluyor abi, ne oluyor ya? Bir rahat bırak lan, iki dört nöbetindesin sen, yemin ediyorum. Hayvan oğlu hayvan. Ya bak hele ya. Yeter ya. Yeter be. Dur. Burayı nasıl geçeceğiz lan biz? Bu hayvan oğlu hayvan bizim niye bu kadar aşkımız bizim galiba bu ya. Bak yine başladık zincirli fantaziler. Bak. Ayı. Ayısın oğlum sen. Bunun yanından koşsam. Şu arkasını dönsün bu. Bir dakika. Hayır! Lan yürü git. Bir dakika. Bir dakika abi. Bir dakika. Ben o odaya gireceğim abi. Ben o odaya kafaya koydum. Ben o odaya gireceğim. Ben o odaya gireceğim de o oda inşallah bana girmez. Yürü canım. Yürü Rocksteady Bebop canım.
Gelecek. Hayvan oğlu hayvan geldi. Aa, aa karanlıkta görmüyor. Görüyormuş. Hayvan. İnsanlıktan çıkmış. Bu. Yürü. Koş oğlum. Oğlum koş. Oğlum yarınlarına koş. Yarınlarına koş. Bir dakika, ben bu delikten aşağı vurdum mu kendimi kafasını alırsın. Ayı. Goodbye. I haven't this day. <laughs> Ne oldu lan ayı oğlu ayı? Hayvan oğlu hayvan. Edepsiz şerefsiz. Kanalizasyonda yaşam savaşı lan. Dur, ne oluyor? Pili değiştir. Dur bakayım. Bu ayıdan burada var mı? Ben nereye gidiyorum? Kullandım işte, merdiveni kullandım. Bismillahirrahmanirrahim. Burada delik kapalı. Tamam, biz buradan gideceğiz belli. Bu oyunda kapalı yer gördüm mü seviniyorum abi ben ya. Dur bir dakika. Burada kapalı. Bak böyle hayvan ola hayvanlardan gelsin istemiyorum. Bir dakika. Işık mı var lan orada, ne var? Bismillahirrahmanirrahim. Ha, eğilerek geçeceğiz canım. Dert değil, dur. Dur canım benim, dur. Dur, dert değil. Allah'ın belası. Edepsiz şerefsiz. Bakayım. Çık. Çık serbest çık. Dayı çık. Ana. Lan kapamayın lan üzerime. İnsanız oğlum biz de lan. Nereye geldik? Ne oluyor? Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalizasyon çıkmanın yolu bu. Oraya... Aa bir dakika. Biz demin aa, buradan düştük. Buraya indik. Buradan buraya çıktık canım ama burada çok sakat işler oluyor. Bak ben size söyleyeyim ha. Oyun kaydediliyor. Allah belamızı verdi verecek abi. Dur. Dur canım. Dur canım. Koştur koştur gidiyor. Ayı gelmez inşallah. Gel Recep. Dedene gel. Gibi oldu bu. Işık var lan.
You, you don't have to be scared.
Bismillahirrahmanirrahim.
I can tell we're the same. You still know what's real. The doctor's dead, you know that, right?
Şimdi buradan aşağıya iniş var.
Died before he even started working here.
Onu geç abi. Bu hayvan oğlu hayvan beni öldürür mü?
What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients?
Burada ne var? Burada kapalı. Pil al canım. Alsana lan, malcanın yongasıdır, al bakalım şunu. Dur. Allah'ın belası seni. Burada kapalı. Kayalara gelmişsiniz. Ağlayan kayalar, kızıl kayalar, kayalar canım. Şşt lan. Sen hayırdır burada kendine bir barikat mı yaptın?
Geberirsin lan açlıktan. Edepsiz şerefsiz. Tarikata düşmüş bunlar reis. Manyak etmişler kendilerini. Ee, bir dakika, buradan çıkış var mı? Mecbur buradan canım. Atla bakayım. Hıfzı. Dur bakayım. Oyun kaydetti kendini. Aha, kan gölü. Ne diyor? Ben nereye gideceğim? Ben ne edeceğim ya? Dur dayı ya. Bir dakika. Şimdi bir female var. Bir de male var. Dişi ve erkek var diyor. Allah'ın belası. Yavaş. Oğlum öyle olmaz lan. İnsan üzerine öyle atılmaz oğlum. Oğlum ayıptır, günahtır lan. Lan ne yapmam gerek hiç bilmiyorum. Kanalizasyondan çıkmanın bir yolunu bul. Pil mi lan? Yok, pil değilmiş. Dur. Gene boktan bir yere, bu yolun sonu boktan bir yere gidiyor galiba. Ben size diyeyim gençler. Dur yavaş. Yavaş, gerilim verme Tayfun kardeş. Biri kapıyı zorluyor galiba. Kapı kapalı. Dur canım. Ulan bu kanlı yere girilmez. Girilmez, girilmez. Girilmez canım, dur. Dur abi dur, boyun beni geriyor. Geriliyorum. Anam avradın olsun, geriliyorum Tayfun. Dur canım. Bura nere, bura nere lan? Şimdi. Burayı geç. Ha, pil bitiyor, değiştir. Allah razı olsun. En azından bunu koymuşsunuz. Lan hayırdır lan, sıkıntı mı var oğlum? O hareket mi çekiyorsun lan? Hareketin büyüğü bizde oğlum. Ondan bize hayır gelmez canım. Dur. Tamam, kapıyı çek bakayım. Allah belamızı verdi, verecek abi. Bu kadar karanlık oyun olmaz abi. Bu, bu, bu oyun olmaz abi böyle. Ne oluyor oğlum, bu ne? Atla lan. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ne yapacağım? Nereye gideceğim? Tövbeler olsun. Ne iğrenç yerler lan. Tamam, kanalizasyon yapmışsınız ama. Tövbe estağfurullah, küfür edeceğim olmayacak. Lan! Aman tanrım dedim. Demirlerden sesler geliyor. Ben niye buraya çıktım o zaman? Bura değil miydi canım? Ha, bura değil mi canım benim? Hadi atla bakayım. Bura nereye gidecek?
Abi bir sıkıntı olacağı belli. Bu sıkıntı olacağı belli. Gir birader, sen buradan gir abi. Ben ezbere gidiyorum şu anda. Ne olduğuna dair gram fikrim yok birader. Aç ulan, hiçbir şey görmüyorum ki. Zincir. Zincir sesi. Oğlum. Allah'ın adını verdim bak, şu oyunu hangi edepsiz yaptıysa yapmasın kardeş bir daha bu oyunu. Oğlum ben nasıl çıkacağım lan buradan? Oğlum ben nereye gidiyorum? Hiçbir şey görmüyorum. Haritanın haritanın H'si yok lan. Ha, ayı mı o? Oğlum ben nereye gideceğim? Ya şurada bir ışık görüyorum. Buraya gitsem ne olur? Burada da bir şey var galiba. Bir bakayım. Bura ne? Ee, olmuyor, yemiyor. Oğlum siz Allah belanızı vermiş sizin. Hayvan oğlu hayvanlar. Ses yaklaşıyor. Ses bayağı yaklaşıyor. Her an sıkıntılı şeyler olabilir. Kulaklarınızı hazırlayın gençler. Babanın oğlu Kemal mevzuya giren o yani. Yak lan, yer var mı orada? Yok, hiçbir şey yok işte. Allah'ım. Aha. Lan burada mı girdim lan acaba? Dur bakayım. Atla atla Allah'ın belası. Gerizekalı imbasıl. Lan pil de bitiyor. Hayvan oğlu hayvan. Atlamıyor. Neden atlamıyorsun? Ulan şuraya çıkacağım mal. Atlamıyor, tuttun Aycan, hayırlı olsun. Gram yapacağıma dair hiçbir bilgim yok. Acaba ulan insan bir işaret işaret bir şey koyar. Belaya gidiyorum bak, Allah biliyor belaya gidiyorum. Hayvan oğlu hayvan. Bak. Bir dakika. Bir dakika. Ben o zaman şuradan gideceğim. O ayının geldiği yer neredeyse oraya oraya gideceğim. Ben olsam öyle yapardım oyunu. Geliyor öküz oğlu öküz. Gel hayvan oğlu hayvan. Gel açıktan gel böyle. Koş. Oğlum koş. Lan koşsana lan. Lan bilmiyorum ben nereye gidiyorum. Hayvan oğlu hayvan, bitirdin bizi.
Herif yedi bitirdi bizi. Evet. Dostlar bu bölümlük buraya kadar diyelim. Kaldığımız yerden bir sonraki bölüm tam da bu noktadan devam ediyor olacağız dostlar. Sizlerden ricam bana destek olmak için dostlar kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirim çanını lütfen tüm olarak aktif etmeyi unutmayın dostlarım. Buraya kadar değerli vaktinizden bana ayırdığınız için de ayrıca teşekkür ederim dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Benimle kalın. PopGames'te kalın dostlarım. Bir sonraki yeni benim bölüm Outlast'ta görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.